Biz jinekolojik laparoskopik cerrahilerde ilk giriş yeri olarak, yani kamera girişi olarak umbilikus, yani göbek deliğini kullanmaktayız. Geçirilmiş batın operasyonları özellikle birden fazlaysa ve özellikle göbek altı dikey kesiyle yapılan karın ameliyatlarından sonra göbek çevresini de kapsayacak şekilde yoğun batın içi yapışıklıklar gelişebilmektedir. Bu yapışıklıklar daha çok omentum dediğimiz karın içi örtü dokusuyla karın ön duvarı arasında ya da daha az sıklıkla ise bağırsaklar ile karın ön duvarı arasında oluşmaktadır. Laparoskopik cerrahi öncesi yapışıklık riski yüksek olan olgularda alternatif giriş noktaları dediğimiz geçirilmiş cerrahilere rağmen batın içi yapışıklık olasılığı en az olan noktalardan ilk girişimizi yaparak ilk giriş komplikasyonlarını bertaraf edebilmekteyiz. Bu noktalar Li Huang dediğimiz umbilikus, yani göbek deliği ile göğüs kemiği arasındaki mesanenin tam ortası ile sol kaburga kavsinin 3 santim altında bulunan Palmer noktalarıdır. Laparoskopik cerrahilerde görüntüyü büyütme avantajı ve yine çalışılan bölgeye olabildiğince yakın olma avantajları sayesinde hastalıklı dokular ile sağlıklı dokular arasındaki sınırı daha net ayırt edebilmekteyiz çıplak göze nazaran. Yine ve özellikle yapışıklık olgularında organlar arasındaki ya da dokular arasındaki yapışıklığı daha net görebilmekteyiz. Yine laparoskopik cerrahide açık cerrahiye nazaran açık cerrahide ulaşamadığımız ya da görmekte zorlandığımız dar alanlara rahatlıkla girebilmekte ve işlem yapabilmekteyiz. Son olarak ise laparoskopik cerrahide kullandığımız aletler ince hassas aletlerdir ve travmatik olmayan aletler olması nedeniyle bu tür aletlerle özellikle yoğun yapışıklık olan olgularda organ hasarını minimize ederek yapışıklıkları rahatlıkla açabilmekteyiz ve operasyonları yapabilmekteyiz. Biz laparoskopik cerrahilerde damar kapama için sütür materyalleri, yani dikiş materyali yerine ileri bipolar teknolojisi kullandığımız için yine laparoskopik cerrahilerde daha az insizyon kesi yaptığımız için ve daha az doku teması olduğu için laparoskopik cerrahi sonrasında batın içi yapışıklık oranları daha düşüktür.